Çocuğumun duygularını düzenlemesinde ona nasıl yardımcı olabilirim sorusuna yanıt vermek istiyorum. Şimdi şöyle, e, öncelikle güvenli bağ kurmamız gerekiyor her şeyden önce. Çocuk doğduğu andan itibaren her ihtiyacı zamanında tam ve sevgi ve şefkatle e, karşılanıyor olmalı. Bu asla çocuğun şımarması anlamına gelmez. Lütfen bu karışmasın. Çocuğun doğduğu anda burası güvenli bir yer. Benim bakım verenlerim güvenli mesajını alması gerekiyor. Sonrasında duyguları tanımaya yönelik, anlamlandırmaya yönelik bazı şeyler yapılmalı. Korkuyor çocuk. Çok, şu an çok yüksek bir ses oldu ve korktun, korkuyorsun, evet. Korkma, korkacak bir şey yok. Hayır, bu o kadar, bunu çok duyuyorum ve böyle müdahale etmemek için kendimi zor tutuyorum. Aslında çocuğu yatıştırmak için bunu yapıyorsunuz biliyorum ama e, çocuk o an korkuyorsa korkuyordur. Korku vardır, gerçektir ve biz onun yanında şu an korkuyorsun. Bu normal, korkabilirsin. Bunu söylememiz gerekiyor. Bol bol çocuğun bu duyguyu e, ifade edip yani yaşaması ve dışarı çıkarması gerekiyor. E, ya da e, şu an üzgünsün çünkü oyuncağın kırıldı. Bu sayede e, çocuğun duygularını tanımasını biz rehberlik ediyor oluruz. Artı bizim kendi duygularımız, biz kendi duygularımızı nasıl ifade ediyoruz? Bu da çok önemli. Biz çok uçlarda yaşıyorsak çocuğa istediğiniz kadar duygu tanıtımı yapın. Çok bir anlamı yok. Ha, bu şu demek değil, her zaman gülümseyeceksiniz, her zaman çok sakin olacaksınız diye bir şey yok. Siz de öfkelenebilirsiniz. Zor e, süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Çocuğa bunu ifade etmeniz gerekiyor. Şu an çok gerginim, çok öfkeliyim, yalnız kalmak istiyorum. Hadi diyelim ki e, bir şekilde siz de kendi öfkenizi kontrol edemediniz ve bir sesinizi yükselttiniz çocuğa karşı. En azından sonrasında gidip ya ben bunu yaptım, yanlıştı, sana sarılmak istiyorum ya da e, yaptığımın farkındayım mesajını yine çocuğa vermemiz gerekiyor. Çünkü biz de insanız ve hata yapabiliriz. E, empatiyi geliştirmek, başkalarının nasıl hissettiğine dair bazı konuşmalar yapılabilir ve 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 en önemlisi oyun. Yani çocuğun dili, dünyası, her şeyi oyundur. Oyunla ifade edebilir kendisini. Siz de onunla bol bol oyun oynayarak, role play dediğimiz oyunlar çok kıymetli gerçekten. Hani her şeyi öğretici öğretici yapmak zorunda değilsiniz. Bunlar çok kıymetli. Bunları yapabilirsek eğer gerçekten çocuğun duygularını tanımasına ve düzenleyebilmesine çok büyük katkı sağlarız.